Evet, yine biz karantinadayız arkadaşlar, biliyorsunuz ülkecek. İnşallah iyi sonuçlar olur. Herkeslere mutlu hafta sonları olsun, afiyetler olsun inşallah. Evet, biz kahvaltı yaptık. Şimdi biraz parka indiriyorum Alya'yı. Hava çok güzel gerçekten. Bugün şuraya iniyorum ya. Burada bir yapıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Mahvetmişler. Evet. Evimizin önü park arkadaşlar. Yani uzak bir yere gitmiyoruz. Aa, dikkat et. Onun için şimdi hemen evden çıktık. Alya da burada. Montlarımızı da giydik. Havaya aldanmamak lazım gerçi. Hiç soğukluk yok ama.
Aldık bu arada bize.
Şöyle biraz arkadaşımızla buluşacağız uzaktan uzağa. Ben biraz sohbet edeceğim. Bunlar da biraz oynayacak işte uzak uzak maskeli maskeli. Açık hava zaten. Evet, çok güzelmiş hava gerçekten. Bak geliyorlar. Öyle yani. Evde sıkıldık vallahi. Başka bir yere de çıkmayacağımız için dedik şuraya gelelim birazcık. Koştu Alya. Oraya mı geleyim? Tamam.
Aliya oyuncakları annem binmeyin, tamam mı? Hadi biraz koşturun, yürüyün.
Oynayın. Doğayla oynayın. Doğanın içinde. Kendinize hadi yapraklardan güzel bir ev yapın.
Günaydın. Günaydın kalmadı gerçi, öğlen oldu.
Selam.
<laughs>
Ne yaptın kuşum?
İyiyim canım, sen?
Ne yapayım? Kimle konuşuyorsun?
<laughs> Çekim yapıyorum.
Ha. Ay hava mükemmel ya.
Evet, hava çok güzel gerçekten.
Şuna bak, ince mont giydim. Bakın bakın, ince mont giydim koluma.
Evet. <laughs> Kız evet, ben niye bu uzun mont giydim bugün saf gibi?
Ben sana hava çok güzel diye sinyal verdim.
Doğru söylüyorsun. Neyse. Aliya binmeyin annem bir şeye. Ve şimdi arkadaşlar eve gittim ben. Çocukları eve soktuk. Biraz işte evde birkaç işlerim vardı. Ondan sonra da şimdi bizim tekrar yürüyüşe çıktım. Şöyle mis gibi. Hava da çok güzel. Ne sıcak ne soğuk. Elime de şöyle suyumu aldım. Hem dedim biraz yürüyüş yapacağım. Hem de bir arkadaşımla buluşacağız yukarıda. Yine böyle uzaktan uzağa oturacağız. Öyle yani. Şimdi arkadaşım da işten çıktı. Gelmek üzere. Açayım 2 dakika ya, kimse yok. Vallahi yoruldum. Burayı çok seviyorum. Burası bakın tam böyle yürüyüş alanı. Mis gibi. Ve kimsecikler yok. Çok fazla böyle insan yok etrafta. Zaten çocukların saati bittiği için çocuk yok. Yetişkinde bir iki tane gördüm yürüyüş yapan. Bomboş yani. Tam böyle yürüyüş yapmalık bir yer. Vallahi hoşuma gitti. Şöyle mis gibi de hava dedim. Bir de öğretmenimiz yaprak istemiş ödev için. Hem dedim onları toplayayım. Hem de biraz çıkayım yürüyeyim dedim. İyi olur. Hem arkadaşımı görürüm. Evlerde toplanamıyoruz artık. Mecburen böyle dışarıda mesafeli mesafeli oturuyoruz. Ne yapalım? Evden de artık temelli. İnsan 7/24 bunalıyorsunuz yani. Biraz dedim oksijen alalım bir yarım saat olsa. Öyle yani. Evet, şimdi mutfaktayım. Geldim mutfağa arkadaşlar. Şurada böyle lahana sarmam vardı. Böyle bir tencere, orta boy tencerede. Bunu kayınvalidem sarmıştı bana. Sağ olsun geçen gün. Zaten bir lahana alınca bir eve çok geliyor gerçekten. İkimize de sardım. Hatta daha önce demişti Duygu gel beraber saralım diye ama maalesef ben bir türlü bir müsait olamadım. İşte araya hastalık girdi, bir şey girdi, bir şey girdi. Olmadı yani. Sağ olsun, Allah razı olsun, o da sarmış göndermiş. İstediğin zaman pişir dedi. Şimdi çıkardım da dolaptan. O gün pişirmedim, yemeğim vardı. Şöyle salçalı su yaptım hemen. Biraz da biber salçası kattım. Ben seviyorum böyle bol salçalı şeyi, özellikle lahanayı. Biber salçasını da çok seviyorum. Şimdi bunu yavaştan pişireceğim. Azıcık da yağ ilave edeyim. Şöyle. Tamam, pişsin bu. Hatta bir de üstüne Şöyle tabak koyacağım ki iyi oldu. Taşmasın diye. Tamam, yemeğim hazır. Burada da böyle çorba koymuştum arkadaşlar. Ay niye yamuk duruyor? Heh. Burada da böyle çorba koymuştum. Yeşil mercimek çorbası. Önce biraz yeşil mercimeği hafiften haşladım. Kara suyu gitsin, biraz da yumuşasın diye. Sonra soğanlı, bir iki böyle biber salçalı, domates salçalı normal şeyli harcın üzerine suyu döktüm. Mercimekle kaynıyor bu ama suyu herhalde kaynamadan dökmüşüm bu sefer, ben anlamadım. Neyse şu kalan salça da ziyan olmasın. Üstüne dökeyim şöyle. Şimdi eriştesini de atacağım. Biraz bu kaynasın. Balkondan getireyim erişteyi. Balkonumda gene bir dağıldı, bir dağıldı. Görüyor musunuz? Yukarıdan yapraklar falan hep düşmüş. Eşim işten gelirken birkaç bir şey istemiştim. O gün aldığım, alışverişte aldığım peynir hiç güzel çıkmadı arkadaşlar. İnanılmaz tuzlu ve kötüydü maalesef ki. Artık onu börekti, poğaçaydı bir şekilde tuzunu azaltıp değerlendiririm. Şu zeytini de biz çok seviyoruz. Daha önce de almıştım böyle. Az tuzlu oluyor bu. Ve çok lezzetli oluyor. Çocuklar da yiyor onu. Bir tane böyle incinin zeytinden aldım BİM'den. Daha doğrusu eşime aldırdım. Bir tane süzme peynir. Ve şunu da ben çok seviyorum. Yağlı peyniri, böyle tam yağlı. Yine Aknaz'ın BİM'de satılan bu kutudaki peynirden aldım. Ve de ay aldım diyorum. Sanki kendim gitmiş gibi <laughs> aldırdım eşime. Ve bir tane de böyle tost ekmeği istemiştim. Şunu da şimdi alayım. Alya'nın karnı ağrıyormuş. Ona bir su ısıtacağım. Evet ve içeriye gideyim artık, biraz dinleneyim. Şunu da kaldırayım artık. Allah yarın artık kısmet olursa balkona da bir el atmam lazım. Zamanı gelmiş. Şunu. Bugün aslında alışverişe gitmemiz lazımdı ama vallahi hiç keyfim yok. Yani keyfim yok derken alışverişe gidecek <laughs> enerjim yok. Artık idare edeyim bugün de. Biraz ihtiyaçlarım vardı. Ama kalsın bugünlük de. Ay sesim kısılıyor sanki. Hadi bakalım pişsin orada. Ay burayı... <laughs> Bu arada dolmayı açmayı unutmuşum. Bir dakika, yanlış açtım. Bu da burada yavaş yavaş pişsin. Haydi bakalım. Tamamdır.